Nasıl yapacaksın? Otoparkı, otoparka mı gideceksiniz?
Gittik işte oraya e, oraya kadar gittik.
He?
Orada da işte
Yakup. Şerife ablana söyle, söyle işe gittin işe bıraktın anahtarını bırakaydın geleydin evine. Söyle ne işin var gece gece senin parkta kar topu oynaysan.
doğru. Doğru camdan Esma camdan kartopu atmıştı görmüştü değil mi?
Gece gece kuşu neden götürmediniz bu gece ya? Kuş neden?
Kız onlara hele kız hele kız onlara.
Doğru.
Yakup. Yakup. E bir bana bak bana kız onlara kız.
Bak. Şey ama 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 mama ama ayakları bir camdan açacağız.
Gideriz.
Neyi camdan aç?
Onlara kızdın mı sen?
Evet.
Anahtarı camdan açacak.
Bunlar seni parka niye götürmedi? Hele bir kız onlara.
Nereye açacağım hem de.
He?
Hem de nereye açacağım?
Yakup anahtarı tam gidemeyiz zaten. Bilmediğimiz bir yere koyarsın bilmeyiz gidersiniz.
Ee, neden o zaman
Söyle siz bir daha giderseniz size kapıyı kilitleyeceğim, size kapıyı açmayacağım.
açmayacağım peki? Anahtar da bende duracak. Defterimin altına koyacağım.
Söyle siz de dışarıda soğuktan donacaksınız.
Çocuk da doldunuz mu ki? Defterine kar, kardılar.
Ya?
Parkada işte kartopununu mu?
İşte kartopu oynanmaz. Biz işe gittik. Kartopu oynamadık ki.
Söyle peki o kardan adamla kar topuyu nasıl yaptınız?
Neden o, o zaman onu yıkmadınız?
Anahtarı aldık anahtar bizde.
Oğlum başkası yapmıştı biz de gittik.
Gi-
Pakıyı kilitleyecek anne. Anahtarı da açmayacağım size paketi de.
Ye, bak anahtarı ya bir durun durun.
Seni de götürelim mi işe?
Bak anahtara gitmiştik almıştık.
Yok yok.
Parka ya Yakup sus. Parka gitmiştik. Kar topu kar topu oynadık. Sonra da kardam adam yaptık. Dinlendik bitti. Kar kardam adam yaptık. Onu biz yapmıştık. Furkan abi hepimiz
Baktı kim aldı ki dışarıda?
ee, herke hepimiz vardı. Kesma, İkilim abla, Furkan abinin arkadaşları, Ece ben vardı.
Söyle peki niye beni götürmediniz o zaman?
Neden o zaman götürmediniz yoksa?
Yakup bak hani o karlar, karlar bu kadar metre.
Vereceğim ha.
Bak bizde biz gitmiştik ayağımıza kar gelmiş.
Durdum durdum bütün kıdam.
Bak ayağımıza bu kadar kar girmişti benim. Benim buraya bu kadar Kadarcık girmişti. Sen gir, gitsen ayağın tamamen batar içine bak.
Söyle peki madem bu kadar ya sen ne işin var söyle. Söyle seni.
Sen
Söyle sen ne işin
Benim
sen
var?
elim suya battı dondu.
Dur bak dur dur dur. Neden ne zaman gittin sen dışarı?
Ha cevap ver hadi. Madem kar o kadar vardı niye gittin? He?
Neden gittin ki?
Gittik. Ne yapayım benim ayağıma gelmiyordu. Benim boyum, benim boyum büyüktü.
He, sen git oyna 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 Yakup'u evde tek bırak. Senle Şerife gidin parkta.
Oh olsun,
Süper
Onu gaza getirmeye çalışıyor.
oh olsun. Yarın Yusuf'la tekrar işe gideceğiz, sen gelmeyeceksin.
Neden ama ayakta
Gelmeyeceksin, anahtarı da biz alacağız.
Pakacağız pakıyı pakıyı çıkaracağız.
Yakup bak kardan adamı nasıl yaptık söyleyeyim mi?
Nasıl?
E, anahtar almıştık. Orada bu kor, kar birin Esmalar gelmişti peynirci babaya.
Hadi.
Anahtarı almıştı kapıda saklanıyorlardı. Çek gel dedi. Ben korkmuştum girmiştim. E, Geri çıkmıştım. Sonra da hepimiz gitmiştik.
Evet.
Adam adam yaptık.
Sesin gitti.
Yaptık. İşte o kadar.
İşte bak sesini kıs ya.
Kıstım zaten hepsinde.
Söyle ben ikinize kızmışım. Konuşmayın benimle.
Konuşmayın. La la la.
Gelseydin tutan mı vardı? Niye gelmedin abinle?
Söyle beni götüreydiniz.
Niye gelmedin abinle?
Söyle beni götürdünüz de mi gelmedin?
Annem annem. Hmm. Anne bak seni de kızacağım ha.
Bana niye kızıyorsun?
Şerife, Şerife ablan seni götürmedi.
Ama mama
Şerife ablan seni götürmedi Şerife.
dışarı dışarı çıkacaktım ben.
E Şerife seni götürmedi. Seni bıraktı gitti.
Şakacıktan yapıyorum.
Annem annem neden elinde?
Ne yapalım işte bırakak.
Yarın seni de götüreceğim oğlum tamam mı?
Tamam benim anahtarı ama açacağım kapıyı ama ben de götüreceksiniz.
Yakup ama Furkan abiler Furkan abiler ama beni tutmuşlardı. Yerden yere fırlatıyorlardı.
Annem de.
Yere fırlatıyorlardı.